Bugün güne daha önceki belediye yönetimi tarafından inşaatına başlanan ama süresi içerisinde tamamlanamayan yarım kalmış bir tesisimizi tekrar harekete geçirmek üzere başladığımız çalışmaları yerinde görmek için Aşevi olarak adlandırdığımız tesisimizi incelemeye geldik. Bu tesis projelendirme aşamasında sıcak mutfak, hastane, kafeterya işletmeleri şeklinde planlanmış ve inşaatı yarım kalmış durumdaydı. Çay bahçemizi hizmete geçirdikten sonra belediyenin diğer bölgelerinde de yeni açacağımız tesislerin hazırlıklarını ve üretimlerini burada yapabilmek adına planlarda değişiklikler yaptık. Bu değişiklikleri de yerinde gördük. Burada günlük beş bin kişiye sıcak yemek çıkarabileceğiz. Soğuk mutfağımızda sandviçlerimizi öğrencilerimiz için paketlenmiş hijyen şekliyle hazırlayabileceğiz ve hizmet anlayışımızın planlanmış şekilde yürüdüğünü göstermiş oluruz diye düşündük. Hızla başlayan çalışmalarımızı üç dört ay içerisinde bitirip maksimum Haziran sonunda bu tesisimizi faal vaziyete geçireceğiz. Belediye hizmet binamızda olduğu gibi bu tesise de haftalık on beş günlük dönemlerde gelerek şahsım ve diğer belediye başkanı arkadaşlarımız da denetleyecek, işin yavaşlamasına izin vermeyeceğiz. Bu bizim hizmet anlayışımızdır. Başladık, bitireceğiz. Yemediğimizi kimseye yedirmediğimiz anlayışı ile burada pırıl pırıl bir tesis oluşturup halkımızın hizmetine sunacağız.